Şu anda aslan kapı. Açın arkadaşlar. Kıymetli seyirciler, o da kafayı kurtardı. Buldan'dan ikinci Olukçu Aslan sahipten çıkmıştır. Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun. Mutlu olan Buldan'dan Olukçu Aslan Hüsnü Baba. Bugün burada avukat Derviş Dağdelen adına güreşiyor. Mal sahibini de tebrik ediyoruz. Atça'dan Derin Mehmet. Urgancı arkadaşlar bırakın, bakın onlar tuttu. Bunlar daylak, her şey olur. Mekke'ye giden hacılar gelince bırakıyorlar sakal.
Bugün buraya on binlerce yurdun dört bir köşesinden vatandaşımız akın akın geliyor.
Sürekli soldan kekeyle Salavatlı'dan Hasan Çürük Kral.
Havamız çok güzel. Dediğiniz, buyurduğunuz gibi 36.
Geleneksel Deve Güreşleri Festivalimizi 2 yıl aradan sonra tekrar yapmak nasip oldu.
Sürdürmez dürüst İrfan, alnına kara bir leke.
Hakikaten hastalığın getirdiği sebeplerden dolayı bütün faaliyetlerimize ara vermiştik, festivallerimize ara vermiştik ama bugün hamdolsun 6 Şubat Pazar günü güzel bir havada 100 tane devemiz bugün Sarayköy Arenası'na katıldı.
Hasan Tülü Kral'dan gelen Tekin karşılayan Sarayköy'den Kaan Efe. Kıymetli seyirciler, Hasan Tülü Kral soldan tekeleniyor. Sarayköy'den Kaan Efe savunmaya çekildi.
Gördüğünüz gibi Sarayköy Arenası Türkiye'nin tek doğal deve güreşi arenasıdır ve bu Anadolu topraklarında yüzyıllardır devam eden bir yörük kültürü, güzel bir yörük kültürü olan deve güreşlerini bugün hep beraber icra ediyoruz.
Kral'dan gelen Tekin karşılıyor. Baş güreşlerini bu şekilde paylaşıyor. Her iki usta deve.
Özledik. Deve güreşleri çok önemli ve bugünden gelecek nesillere, yarınlara ileteceğimiz, aktaracağımız, gençliğimize, yeni nesillere aktaracağımız bir kültür olduğunu düşünüyorum.
Buharkent'ten Kanuni Cesur, Bayındır'dan İlker Bey, Sarayköy'den Seçkin Ofer, Demre'den Tuana, Salavatlı'dan Hasan Tülü, Demre'den Şah Süleyman, Sarayköy'den Hamza Efe, Demre'den Derviş Bey, Buldan'dan ikinci Ovukçu Aslan, Milas'tan Çılgın Gökhan, bu develer sahaya gelsinler.
Çünkü bu kültürün özünde dayanışma var, kardeşlik var, vefa var, hep beraber olma var, bir ve beraber olma var. İşte gördüğünüz gibi herkes burada. Farklı düşüncelerden, farklı yörelerden gelmiş bütün kardeşlerimiz bugün Sarayköy'de bu deve güreşi festivali ile beraber buluşturmuş olduk.
Kapı görevlisi.